Açtık videoyu değerli Mersin ehliyet dostları. Ayşegül'le sahil yolundayız. Deyip ondan sonra çat diye stop edeceğiz.
<laughs> Değil mi?
Pat bir şeyler yapacağız falan. Öyle şeyler yapmayacağız. Önümüzdeki araç sinyal verdi. Aman ha. Aman ha. Bir araba sinyal verdiyse yavaşlayacağız.
Yavaşlayacak.
Takip mesafemizi arttıracağız. Tamam mı?
Evet.
Ben bundan çok korkuyorum. Yani sinyal vermiş bir araca hızlanarak yaklaşılmaz. Okey, çok güzel. Hızımızı zaten çok güzel ayarlıyoruz. Direksiyon hakimiyetimizde herhangi bir problem yok. Problem yok yani, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bütün problemleri çözebilecek durumdasın.
Şahane.
Sinyalini verdin hemen. Geçtin sol şeride. Bak erkenden yaptık, gördün mü bunu?
Evet.
Yani bunu erken fark ettik. Arabanın sağda hatalı park ettiğini. Gidip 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 de dibinde geçmeye çalışmıyoruz.
Dibinde.
Yani olayı önceden çözüyoruz. Yani trafiği geriden okuyoruz. Ayşegül Hanım, yavaşlayarak ilerliyoruz.
Hı hı.
Çok geride durmuyoruz. Lastik kayboluyor ve biz duruyoruz. Harikasın. Önceleri sert durabilirsin, sert hareket edebilirsin.
Hı hı.
Arabayı sallayarak falan hareket ettirebilirsin. Bunlar çok normal, tamam mı? Önemli olan senin direksiyon hakimiyetini kaybetmemen. Bir de hız ayarlamanı hareket halindeyken iyi yapman.
Hı hı.
Tamam mı? Yok ben arabayı durdururken biraz fazla bastım frene, sert durdu. Durabilir. Ha şu değil yani. Giderken aniden durma değil. Hani yavaşladın, yavaşladın, yavaşladın.
Evet.
En son durduğunda sert durdun.
Hı hı.
Olabilir. Tamam mı?
Hı hı.
Bir şey olmaz bundan. Yarım debriyaj, hafifçe gaz yaptın. Gazın sesini duydun, debriyajı öyle bırakıyorsun. Tamam mı? Hızlan. Bak öndekiler hızlandı. Uyum sağla. Al ikiye. Yarım debriyaj gaz, debriyajı bırak. Gaz. Yüklen gaza şimdi lütfen. Hızlan. Bir tık daha hızlan. Bir tık daha yeter. Al üçe. Yarım debriyaj gaz. Hızlan. Harikasın. Ver sağ sinyali şimdi. Sağın dolu mu? Sürekli bakma sağına, tamam mı? Vazgeçtik. Önüne dön.
Tamam.
Yani sağına baktın, sağın dolu, hemen önüne dön.
Tamam.
Şimdi sağa geçmekten vazgeçtik çünkü hızımız diğerlerine uyum sağladı. Al vitesi 4'e. Debriyaj direkt geri. Harikasın. Yarım debriyaj gaz. Çok güzel. Çok güzel be ya. Bravo. Çek ayağını gazdan. Bak sağa sola kaçma.
Evet.
Bak önüne biri geldiği zaman sağa sola kaçma.
Hı hı.
Olduğun yerde yavaşla. Önüne bir şey geldi. Sağa sola kaçma eylemi çaresiz kalındığında yapılır. Tamam mı?
Çok elzem durumlarda yapılır. Yani önüme bir araba atladı hemen sağa sola gideyim. Öyle bir şey yok. Önce hızını ayarlayacaksın. Yavaşlayacaksın. Hızını ona uyumlu hale getireceksin. O hızlanınca sen de hızlanacaksın. O yavaşlayınca sen de yavaşlayacaksın. Şimdi sol sinyali ver. Buradan bir U dönüş yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Sinyal kapandı ama. Kısa sinyal verdin. Yine kısa sinyal verdin.
Ha, onun şeyi mi? Ha, tamam, okey.
Tam bastın şu an. Tamam mı? Aynen.
Bilmiyordum onu.
Basıp bıraktığın zaman kısa sinyal veriyorsun.
Tamam.
Sinyal 3 kez yanıp sönüyor.
O şerit değiştirmek için falan herhalde.
Aynen öyle. Yani onun için kısa sinyal biraz kullanma yani kısa sinyali.
Tamam.
Sen buradan dönene kadar sinyalin açık olmalı. Tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi hızlan, ikiye al, debriyaja bas.
Tamam.
Sonra adanın etrafına geldiğinde yavaşla iyice. Bak hızlan.
Tamam.
Şu anki işin hızlanmak. Trafiği tıkamamak için al ikiye. Bir tık daha hızlan. Bas şimdi debriyaja. Bak şimdi adanın yanına geldiğinde yavaşlamaya başla. Köşede iyice yavaşla, sonra hemen dön.
Hı hı.
Dön şimdi. Topla direksiyonunu. Dur burada. Vitesini 1'e al. Bak önce bu işleri hallet, sonra orayı kontrol et.
Hazırlığı yapıp ondan sonra. Evet.
Tamam mı? Tamam. Şimdi az bir şey daha öne ilerlemeni istiyorum. Yolu göremiyorsun.
Evet ben de.
İlerle, ilerle, ilerle. Korkma, biraz daha ilerle. Dur şimdi. Şu an yolu görebiliyorsun.
Evet.
Solundaki ışığı da görebiliyorsun.
Aynen.
Işık yeşile döndüğünde sağına dön, kontrol et, devam et. Devam. Durdular. Geniş dönüyorsun her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
Dönüşünü sağ şeritte tamamlıyorsun. Sağ sinyali ver. Bas debriyaja, sağda dur. Mola vereceğiz be ya.
Ay, tamam ben onu unutmuştum.
Ha, durdum burada. Şimdi bak burada durdun ama. Burada durdun ama bak sağda bayağı bir yer var değil mi şöyle?
Kötü durdum. Evet.
Yani sağa yanaşman gerekiyor. Bak şimdi sana parkın temelini anlatacağım, tamam mı?
Tamam.
Geri vitesi alıyorsun. Bas üstüne. Çok güzel. Tam sağ yapıyorsun. Tam sağ yaptın. Şimdi bak arabanın arka tarafını arabayı park edeceğin yere yanaştıracağım. Yani geri geri gel.
Tamam.
Direksiyonla oynama lütfen. Gel geri geri. 1 metre kala durmanı istiyorum. Tamam mı? Gel biraz daha gel. Biraz daha gel. Dur şimdi. Şimdi tam sol yap. Bak arabanın arkasını tam sağ yaparak buraya yanaştırdın. Tam sol yap. Gel geri geri şimdi. Araban paralel olduğunda dur. Bu parkın temelidir. Önce tam sağ park edeceğin yere yanaşırsın. Biraz daha hayır, hayır biraz daha geri gel.
Tamam.
Paralel olmadın. Bak buradan bakacağım. Bak paralel olmadın henüz. Araban yamuk. Hayır hala olmadın.
Şu an paralelsin.
Tamam, okey.
Tamam mı?
Evet.
Başka yerlere bakılmaz. Buraya bakacaksın.
Tamam.
Çünkü senin parkta paralel olman gereken yer kaldırım.
Evet.
Şimdi mesela bu hoşuna gitmedi. Örneğin kaldırımdan biraz uzak kaldın. Tekrar tam sağ yap. Sağ yap lütfen. Tam sağ yap. Tam maksimum değil mi?
Evet.
Çok güzel. Bir tık daha gel sağ. Mesela şimdi yarım metre kala duralım, tamam mı? Biraz daha gel, biraz daha gel, biraz daha gel, biraz daha gel. Dur şimdi. Tam sol yap lütfen. Çok güzel. Döndüm buraya. Kaldırıma paralel olunca frene basacağım. Bu kadar basit, bak park. Bitti gitti maşallah. Düzelt direksiyonu. Şu an düzeldi değil mi?
Şu an evet.
Airbag yazısından ve karşıyı gösteriyor.
Aynen.
Şu göstergeleri net görebiliyorsun.
Hı hı.
Şu an düzgün. Mesela şöyle bırakmak direksiyonu yamuk bırakmak oluyor.
Evet. Yok, olmaz zaten. Evet, aynen öyle.
Tamam, parkı da gördüm.